Arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz derslerde e, Postback'ten bahsetmiştik. ViewState kavramından bahsetmiştik. Örnek bir kullanıcı kaydı gibi bir form oluşturmuştuk. Form kaydı gibi veri tabanına veri eklemiştik. Yani veri ile, e, veri ile etkileşimi biraz daha görmüştük. İçine girmiştik. Bu dersimizde de öncelikle postback kavramı ile ilgili bir örnek daha yapmak istiyorum. E, çünkü geçen dersi hem pekiştirmek adına hem de birkaç bir şey daha göstermek istiyorum. Hem de e, daha iyi anlaşılması açısından, unutulmaması açısından. Onun dışında postback'ten hemen sonra S Q L injection örnek bir saldırı yapacağız. Yani örnek bir saldırı nasıl olur? Ee, bizim web sitemizi nasıl güvenliğini sağlayabiliriz? Ya da nasıl yanlış kod yazılır, onunla bir değineceğiz arkadaşlar. Onun dışında hemen sonrasında repeater kontrolünden bahsedeceğiz. Hemen isterseniz Visual Studio'yu açarak başlayalım. Öncelikle geçtiğimiz derste Web Application beş diye boş bir e, application, e, proje oluşturmuştum. Bu projede ben sizden önce birkaç kod yazdım açıkçası. Burada sayfalarımızda bulunmakta. Şimdi yeni sayfalar e, açarak onları da anlatalım. Öncelikle postback kavramından bahsedeceğimizi söylemiştik. Daha önce bahsetmiştik. Bir örnek yapacağız. Bakın, sağ tıkladım. Projeme new item dedim. Yeni bir web sayfası ekleyeceğim. Artık bunu öğrendik. Tıkladım arkadaşlar. Hemen ardından e, page, e, öncelikle design kısmına geldim. Toolbox'ından drop down list atacağım arkadaşlar buraya. Bakın. Sürükledim, bıraktım. Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? F yediye basıyorum. Yani code behind kısmına geçiyorum. Burada page load'ını yazacağım arkadaşlar olayın bu sefer. Bakın. Drop down listemizin adı neydi arkadaşlar? Drop down list bir. Bunu nereden biliyoruz? Geçen derslerde bahsetmiştik. Bakın, drop down list'e tıkladım. Üzerinde çıktı ismi. Properties'e geldim zaten. Bakın, I D kısmında yazan. Biz bunu kod kısmından buradan erişiyoruz. Yani ben buraya gelip D R P örneğin ad yapsaydım öyle olacaktı ki öyle yapalım. D R P ad yaptım örneğin. Değiştirdim. Geldiğim zaman şu an burada bu kod tanınmıyor. Hemen D R P ad yaptım. Gördüğünüz gibi isimlendirme konusuna da dikkat edelim. E, isimlendirmeler büyük projelerde bize e, fayda sağlayacaktır. Kontrollerimizin karışmaması adına. Şu an bakıyorum, sorusu olan yok. Devam ediyorum. D R P ad yazdım arkadaşlar. Daha sonra items nokta koydum. Items add dedim. Yani yeni bir e, nesne ekleyeceğim. Alperen isminde bir isim ekliyorum. Geçen ders örneğimizde de böyle bir şey yaptığımızı hatırlıyorum. Daha sonra geldim buraya. Örneğin Murat dedim. Bir isim daha ekleyelim. Son olarak da Resul dedik. Yok, Rasim diyelim. Rasim dedik. üç tane isim ekledik arkadaşlar. Şimdi bahsetmek istediğim konu burada. Postback kavramını biraz daha açıklamak ve ViewState'den de biraz bahsetmiştik ama biraz daha ne işe yaradığını görmek. Şimdi projemi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar isimler geldi drop down liste. Tıkladığım zaman herhangi bir şey olmuyor. E, şimdi şey yapmak istiyorum. E, bizim konumuz postback olduğu için hani bir sunucuya gidip gelelim. Onun için ne yapıyorum? Bir button ekliyorum arkadaşlar. Button ekledim. Bakın projemi çalıştırdım. Ben şimdi bu butona tıklarsam ne olacak arkadaşlar? Tahminlerinizi almak istiyorum. Sohbet kısmına şu an yazarsanız sevinirim. Ben bu button kısmına tıkladığım zaman bu listede bir değişim olacak mı? Ya da bu, e, web projemde ne gibi şeyler olacak? Tahminlerinizi alırsam sevinirim. Ali Engin bir şey olmaz demiş. Kerem bir şey olmayacağını söylemiş. Evet arkadaşlar, diğer arkadaşların da fikrini alayım. Cahit de bir şey olmaz dedi. Ve Murat da bir şey olmaz dedi. Ferhat el kaldırdı. Ferhat e, mikrofon vermiyorum. Direkt sohbetten yaz. E, herkes bir şey olmaz yazmış. Mesut Combo Box'ta kayıtlar yenilenir demiş. Nasıl yenilenir? Mesut, açar mısın o konuyu biraz? Neler olacak? Evet, herkes bir şey olmaz diyor arkadaşlar. Neler olur? Tekrarlanır. Yani ben buraya tıkladığım zaman tekrar Alperen, Murat, Rasim mi gelecek? Ya da başka bir şey mi olacak Mesut? O kısımda bizi aydınlatırsan. Ferhat da yazsın, ondan sonra bakalım ne olacak, ona bir bakalım. Kod bloğunu gösterir misiniz diyor. Her aynısı kalır demiş Ferhat. Bakın kod bloğu şu arkadaşlar. Şu. Geçen derste ben bundan bahsettim açıkçası. Yani bilmiyorum, yaparsınız diye düşünüyorum şu an. Doğru cevap vermenizi düşünüyorum. Murat, soru şu. Ben butona, button'a tıkladığım zaman ne olur bu listede? Bir değişim olur mu projemde? Evet, Mesut doğru cevabı verdi arkadaşlar. Tamam. Cevap vermeyi bitirelim. Beyler. Beyler. Cevap vermeyi bitirelim. Herkes yazmayı bırakabilir mi? Mesut'u tebrik ediyorum buradan. Doğru cevabı verdi. Tamam, bırakalım şimdi. Bakın. Ben button'da hiçbir kod yazmadım. Ama button nedir? Bakın. Geliyorum buraya. Source kısmına geldim. Webform altının. Burada button için ne demiş arkadaşlar? Run at server. Yani sunucu tarafında çalışacak. Ve siz bu butona tıkladığınız zaman ya olay olsun, bunun için kod yazın yazmayın. Sunucu tarafında çalıştığı için bir gidip gelecek. Bakın tıklıyorum button'a.
Gitti geldi. Ne oldu arkadaşlar burada? Page load'ım tekrar yüklendiği için sayfam bir postback olayı olduğu için bunlar tekrar eklendi. E, ne oldu? Her isimden ikişer tane oldu. Mesut'un dediği gibi. Peki arkadaşlar, ben her eklediğimde gördüğünüz gibi sayısı artacak. Peki ben bunu nasıl engellerim? Geçen derste anlatmıştım. Ben bunun hangi yöntemle engelliyoruz arkadaşlar? Tekrar tekrar eklenmesini. Postback. Doğru Mesut. Diğer arkadaşlar da postback dedi. Yani is postback kontrolünü kullanacağız. Evet, kontrol edeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi yazmayı bırakalım. Bakın. Dediğiniz gibi de yapabiliriz. Ama ben biraz kontrol etmek istiyorum açıkçası. Ee, biz postback için ne demiştik arkadaşlar? Is postback için daha doğrusu. Boolean de değer alır dedik, öyle değil mi? Yani ben e, postback olup olmadığını kontrol edeceğim. O yüzden bakın boolean değerinde bir durum adında boolean değerinde durum adında bir şey yazdım. Daha sonra page nokta is postback dedim bakın. Herkes anladı mı bu durumu? Bakın şurada diyorum ki şu an postback olduğu zaman boolean değerinde ya, ya true alacak ya false. Şu an durum değeri ya true alacak ya false. Herkes anladı umarım burayı. Eğer boolean tipi nedir vesaire bilmiyorsanız veri tipleri konusuna biraz daha çalışmanız gerektiğini söyleyebilirim. Buradan araştırırsınız arkadaşlar. Şimdi bakın projeme projem nerede bitiyor arkadaşlar? Kod bloğu şurada, tamam mı? Gördünüz mü? Page load'ın bittiği kod bloğu süslü parantezin sonuna attım bir tane e, breakpoint. Breakpoint'in ne olduğunu bilmeyen var mı? Breakpoint attım. Ne olduğunu bilmeyen var mı arkadaşlar? Tamam, varmış. Açıklayalım o zaman. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, breakpoint'te benim atmamın amacı adım adım gitmek. Tamam arkadaşlar, sohbeti bırakırsanız sohbete yazmayı. Bakın breakpoint koymak için ne yapıyorum arkadaşlar? Geliyorum burada e, kodun, yani kod satırının hangi satırı eklemek istiyorsam o satırın hemen şurada gri bir çizgi var gördüğünüz gibi. Ona bir kez tıklıyorum mouse'umla e, sol imleciyle. Daha sonra kırmızı bir nokta geliyor. Burada işte ayrıntılarını vermiş hani satır numarası olarak. Ben buraya koydum bunu. Amacım satır satır ilerlemek. Yani burada bir durum kontrolü yapıyoruz. Bakın daha iyi anlayacaksınız şimdi. Geldim e, F on bire bastım arkadaşlar. Breakpoint, breakpoint kullanırken F on bire basıyoruz. Bakın sağ kısımda şu an her olay yazıyor. Ne yaparsam sağ kısımda eklediğini göreceksiniz. Şu an için arkadaşlar e, gittiğim zaman her nesnenin üzerine geldiğimde bir şeyler çıktığını görüyorsunuz. O nesnenin hakkında bilgi. Örneğin bakın boolean durum yazıyor. Durum değerine üzerine geldiğim zaman durum false dedi arkadaşlar. Ne dedik? İki tip veri alacak, değer alacak. Ya false ya true. Şu an hangi değeri almış? False. Öyle değil mi arkadaşlar?
Herkes gördü mü oradaki true false olayını? Bak, durumun değeri şu an false. Projeyi ilk kez başlattım. Ne demiştik? İlk kez başlattığımız zaman get ediyoruz sayfayı. Yani bir postback olayı yok. Yani henüz bir postback olmadı. Postback olursa ne olur? Bakın, page in page is postback dedik. Yani sayfanın postback olma durumu şu an false. Yani postback olmadı. Bu kısmı anladık. Bakın, devam ediyorum. F on bire bastım. Sayfa karşıma geldi. Burada button'a tıklayacağım şimdi. Bakın, button'a tıkladım. Buraya geldim arkadaşlar. Durum şu an ne? Bakın, durumun üzerine geldim. True. Ne oldu arkadaşlar? Postback oldu demek bu. Yani postback olup olmadığını biz buradan test ettik. Burada anlaşılmayan bir şey var mı şu ana kadar anlattıklarımdan? Yok. Güzel. İyi gidiyoruz sanırım arkadaşlar. Şimdi bakın, kaldırdım breakpoint'i. Durduruyorum projemi. Breakpoint'i kaldırdım. Breakpoint kısmına çok takılmayın arkadaşlar. İnternette araştırırsanız zaten ne yapmak istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burada size göstermek istediğim postback durumuydu. Şimdi size anlatmak istediğim başka bir nokta var. Bahsetmek istediğim. Ee, bakın ViewState'ten bahsetmiştik. Ne dedik ViewState için? Bakın, sayfa kaynağına geliyorum. Burada bir View, ViewState görüyorsunuz. Input type hidden olan, yani tipi hidden olarak verilmiş bir ViewState görüyorsunuz. ViewState arkadaşlar demiştik ki site, e, web sayfamızın üzerindeki bilgileri tutar. Base altmış dört ile şifreler bu bilgileri. Base altmış dört bir şifreleme türüdür. E, araştırırsanız ne olduğunu görürsünüz ayrıca arkadaşlar. Buradaki Alperen, Murat, Rasim isimlerini, yani burada ne kadar ekliyse bunları şu an ViewState tutuyor. Ama ViewState sayfalar arası veri taşımaz. Sadece bulunduğu sayfayı verileri tutar arkadaşlar. ViewState yapısı da bu şekilde. Ayrıntılı bilgi için araştırmanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi ViewState yapısı drop down liste var. Bakın, biz ViewState'i kapatabiliyoruz. İlla açık olmasına gerek yok. Şu an açık. Properties'e geldim. Drop down liste tıkladım arkadaşlar. Burada bakın. Şu kısmı göre göreceksiniz şimdi. Şurada Enable View State diyor. Yani View State'in durumu açık şu an. Doğru yani. Doğru demiş. Şu an View State'imiz açık. Ben bunu iki kez tıkladım. Yani false'u seçtim arkadaşlar. Şu an View State kapalı. Sayfamı çalıştırdım. Bakın. Button'a tıklı, tıklıyorum. Ne kadar tıklarsam tıklayayım. Gördüğünüz gibi artık o olay olmuyor. Yani yeniden eklenmiyor. Herkes buradaki anlatmak istediğimi gördü mü? Yani View State arkadaşlar tutuyor. Onun üzerinde tuttuğu için yenisi geldiği zaman onu da üzerine ekliyor. O yüzden hep artarak gidiyordu. Hepsinden birer tane ekliyordu.
Ama biz View State'i kapattığımız için şu an eklemiyor. Yani postback olup olmadığını kontrol ediyorduk geçen dersimizde. Bu sefer ne yaptık? View State'i kapattık. View State'i kapatmanın bize yararı nedir? Bizi yükten kurtarır arkadaşlar. Bakın sayfa kaynağını görüntüle dediğim zaman az önceki View State nasıl şişikti arkadaşlar. Bayağı vardı. Çünkü hep durmadan çektiğim için. Şu an biraz daha azaldı. Yani bunu e, sunucudan biraz yükünü azalttık. Pardon. View State yukarıdaki kısım. Şu kısım bayağı da ufaldı arkadaşlar. Kısaldı. Anlaşıldı mı? Anladık mı burayı? Mesut, ikisinden birini kullanabilirsin. Yani hangisini yapman uygunsa. Sana kalmış. Yani proje bazlı tabii değişebilir. Şu an net bir cevap vermeyeyim fakat ben şu an ikisinden birini kullanıyorum. Yani artık hangisini kullanırsanız, bir de hangisini kullandığınız arasında şu an çok fark var mı bilmiyorum. Yanlış bilgilendirmiş olmayayım arkadaşlar. O yüzden yanlış bilgilendirmemek için bir şey demiyorum o kısımda. Ama hangisi durumda daha mantıklıysa onu kullanmanız doğru olur diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu kısım bu kadar olduğunu bu kadar. İsterseniz e, diğer kısmımıza geçelim artık S Q L injection kısmına. Bu buraya kadar anlattıklarımla ilgili sorusu olan var mı arkadaşlar? Sorusu olan yoksa şöyle yap yapacağız. Ben şimdi video kaydını durduruyorum. Çünkü part part ekleme zor oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu kapatacağım. Yeni bir videoya başlayacağız. Orada devam edelim. Tamam mı arkadaşlar? Şu an sorusu olan yok herhalde. Ben kaydı durdurdum.